Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimizin çevresine zemin kaplama olarak seramik uyguluyoruz. Seramiğimize bakacak olursak Yurtbay Seramik'ten almış olduğumuz bu gördüğünüz taş görünümlü seramik ve zemine uygulanacak. Bugün başlamıştık.
Yoğurt gibi özüyor, yoğurt.
Olmaz olmaz.
Ya.
Evet, Ebuzer Usta şu anda
Cincik gibi oluyor.
kalekim yapıştırma harcımızı, seramik yapıştırma harcını tırtıklayarak zemin oluşturuyor. Nasıl oluyor sence dede?
İyi, iyi, çok güzel, gayet güzel. <laughs> Batuhan yaptırırsa güzel yaptırır.
Eyvallah.
Biz yaptırırsak yok.
Yok yok, niye?
<laughs>
Öyle olur mu canım? Evet, Serkan Usta ve Ebuzer Usta bugün bizlerle beraber seramiklerimizi döşüyoruz adım adım.
Ay maşallah, ay maşallah. Her yiğidin karı değil bu işi yapmak.
Evet, kesecek yerleri şu an işaretledik. Leğenimizde de 3 torba yapıştırma harcımızı suyla kardık.
Efendim oğlum.
Şey anlatıyorum dede, video anlatıyorum.
Çek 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 ya.
<laughs> Evet Serkan Ustam, bu işin detaylarını bize anlatabilir misiniz? Özelliklerini.
Şimdi bu 40'a 60 porselen seramik.
Evet.
Bunun özelliği dış mekana soğuğa sıcağa dayanıklı olması. Çatlama, patlama, kırılma olmaz.
Sıcağı soğuğa.
Aynen. Bunda öncelik kullandığı malzeme çok kaliteli olacak.
Aha.
Özellikle bu yapıştırıcı. Tabi malzeme kaliteli olması bir şey anlam ifade etmiyor. İyi bir öncelikle iyi bir usta.
Uygulanış olması lazım.
Tabi.
Evet.
İşini bilecek usta, işi bilmezse iş kötü. 10 milim zara kalınlığı var. Şekli zarağın derinliği, dış derinliği 10 milim. Altının şapı zaten bir hafta önceden atıldı.
Evet.
Böyle çekiyorum. Bunu da bu şekilde yapıştırıyorum. 2 gün sonra da bunun derzi işlemi olacak daha.
Şu araya koyduğunuz yerler değil mi?
Bunlar sökülecek, aralar temizlenecek.
Şunların ismi neydi? Bunların ustam.
Artı, derz artısı.
Derz artısı aradaki, evet, eşit oluyor hepsinin arası değil mi?
3 milim.
O.
Tabi dışarı olduğu için 3 milim. Yoksa içeride olsa, iç mekanı olsa 2 milim olacak.
Şöyle gösterelim. Evet, derz artısı.
Ama dışarı olduğu için 3 milim daha kullan.
Aferin Batuhan'a, aferin Batuhan'a oğlum.
İç mekanlarda 2 mm, dış mekanlarda 3 mm.
Okulu bitirdi artık bu işlere elini attı, özeniyor.
Altında boşluk kalmayacak. Altında boşluk kaldığı zaman Yarın bunlar geri patır patır kavlar.
Yağmur suyu hep girer şişirir, değil mi?
Tabii.
Oo, fena.
Tabii.
Siz kaç yıldır ustam bu iştesiniz? Bunu yapıyorsunuz. Yani seramik, fayans, taş gibi.
51 yaşındayım, 13 yaşında başladım.
13 yaşında. Evet. <laughs>
55 yaşında, 12 yaşında başladı bu mesleğe.
Gerçekten iyi bir birikim, deneyim yani.
Aynen.
Evet, bu damarlı görünenler zemine ve şu yüksekliği olacak.
Ustanın iyisini buluyorsun. Ustanın iyisini buluyorsun. Ya bir de o var yani.
Taş görünümlü olan da bu da şu diz mesafesinde olacak.
Ustanın iyisini buluyor. Çipir çipir usta mekik dokur gibi dokuyup gidiyor.
Hemen hızlı hızlı. Vallahi çok hızlı gittik.
He.
Evet. Yarım saat, bir saat oldu herhalde başlayalı. Bir saat yaklaşık.
Yalnız çaylarını içsinler mi içmesinler mi danış gene de.
Evet. Çaylarımız da olmuş olabilir. Evet, bakabiliriz.
İstersen
Ne kadar çay, o kadar iş.
<laughs>
işte. Lan kerata sahibin nerede senin sahibin?
Evet.
He?
Serkan Bey, şu verandaya da derz gerekir mi?
Nerede? Gel Ahmet.
Aralar bir açılmış. Niye açılmış?
Balkona mı?
Ahmet gel buraya gel.
Bak.
Siz buna ne renk çekeceksiniz?
Bunlar yazıyorlar.
Şu yazıyor.
Şey değil ya, alt.
Ya, evet, ha geldi gitti işte. Oo, ama. Şeyden iskele, iskeleden
Yapıyorlar. Binayı tamamlıyor.
Ustam buraya da terazi için sanırım ip çekmiştik. Onun birazcık anlatabilir misiniz detaylarını, inceliklerini?
Şimdi o ip çekmemizin amacı bu uzun alanlarda bu seramik döşediğin zaman derz aralarında açma kapama olur.
Evet.
Düz çıkması için ip mastar görevi, terazi görevi görüyor.
Evet, şimdi şuradan da bakınca zaten gerçekten hizasında ve muntazam olmuş. Dümdüz duruyor.
Yoksa 1 milim 2 milim kaysa bu derz araları uzun alanda santime döner.
Ha. Anladım. Efendim, efendim. Ha.
Cazibe döşeyecek biraz sonra seramikleri.
<laughs> Cazibe valla kaptı bu işi ya.
Evet.
Değil mi?
Cazibe gel sen döşe gel.
<laughs>
Gel.
Geliyor da.
Al bakayım. Al. Ok işaretine bak önce. Burada.
Onlar da daha büyük olursa altına da yapıyoruz demiştiniz değil mi?
Tabii.
Malzeme büyük olursa eğer.
Çift taraflı yapıştırma yapmamız lazım. Kalekim çekmemiz lazım. Hem seramiğe hem tabana.
Evet.
Zemine.
Bu boyut ama ideal. Bu şekilde sadece zemine yapmamız.
Tabii ki. Şimdi bu görmüş olduğumuz seramik 40'a 60 dış mekan seramiği, porselen. Bir özelliği anti-slip olması, soğuğa, sıcağa karşı dayanıklı olması. Bunun yapılma amacı binayı sudan, nemden, rutubetten koruması, yalıtımı binayı. Aynı şekilde uygulaması kalekim, duvara kalekim, seramiğin arkasına kalekim yapıştır. Üstüne de tekrardan estetik olarak güzel olsun diye köşe çıtası kullanıyoruz. Alüminyum. Şimdi keseceğiz bunu. Bunu kesmek için makinenin elmasının çok iyi olması lazım. Çünkü çok sert bir malzeme. Aynen. Şimdi bunu da arkasına kalekim süreceğiz. Porselen olduğu için bırakır.
Bunun bir özelliği de buna derz dolgu çekilmez. Geçme olduğu için birbirine araları sıfır bitişik döşenmek zorunda. Kalem. Ailenin maskotu Cazibe geldi. Bu da bizim yeni çırağımız. Cazibe gel. Bu şekilde duracak. Üstleri dolacak.
Some rainy day I'll go away with all your troubles on my arms, to make no more hurt, to make no more harm.
Uygulaması.
No more tears, I have to go away from here, to cause no more pain, I have to go away. So many times I made you cry, so many words were thrown in vain. So this is my goodbye, you'll never see me again. No more tears, I have to go away from here, to cause no more pain, I have to go away. Herkese yeniden merhaba. Şu anda derz dolgumuz çekildi. Yarın temizleme işlemini yaptıktan sonra son halini videoyu çekeceğim sizlere göstermek için. Ama ondan önce seramiklere başlamadan önce, hatta çevre düzenlemesini yapmadan önceki halini göstereceğim. Değişimi görmeniz açısından. Ve bu arada çevre düzenlemesi videomu izlemediyseniz de şuradan izleyebilirsiniz. Seramikleri döşemeden önceki halini görmek istiyorsanız veya o imalatın nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız ilk halini ve son halini yarın videoyu çekeceğim. Görüşmek üzere.
Evet. 3 günlük süren seramik çalışmalarımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle gösterelim seramiklerimizi. Evet arkadaşlar. 3 günlük süren seramik çalışmalarımızın sonunda gayet güzel, kullanışlı bir çevre düzeni elde etmiş bulunuyoruz. Cazibe, ne yapıyorsun? <laughs> Yapıldı, derzleri çekildi. Ardından biz paspas ile parlatma işlemi uyguladık buraya. Çünkü derz dolgu gerçekten parlaklığını ve görüntüsünü alıyordu seramiğin. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.